YouTube kanalından hepinize merhabalar. Ben Yiğit Emlak Gayrimenkul Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Ben Yiğit Emlak Gayrimenkul Danışmanı Güldeniz Erdem. Bugün neredeyiz? Balıkesir ili Gönen ilçesi Gönen Meslek Yüksekokulu'nun hemen karşısında satılık 9,5 dönüm bir tarlamız var. Altay Mahallesi olarak geçiyor burası. Buranın tanıtımını yapmak için şu an buradayız. Bulunduğumuz bölge çok çok değerli bir bölge. Çünkü Gönen Meslek Yüksekokulu artık 4 yıllık bir fakülte oluyor. Ve fakültenin hemen karşısında kalacak 9,5 dönüm bir tarlanın çekimindeyiz. Şimdi kameramı çeviriyorum. Tarlamızı size tanıtmaya başlıyorum. Tarlamız tam karşımda. Drone görüntülerinden net sınırlarını rahatlıkla inceleyebilirsiniz. Çok güzel bir yer. Fakülte özellikle 4 yıllık olduktan sonra onaylandı, inşaatına başlanacak artık. Yakın zamanda imara da girebilecek bir bölge. Şöyle hemen sola dönüyorum. Gördüğünüz gibi fakültenin bahçesinin hemen yanı. Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun burada yurdu var. Hemen üniversitenin top sahası burada. Üniversite hemen karşımda. Gönen merkezin hemen yanında. Yapılacak yeni garaj projesine de çok yakın bir yer. Dümdüz bir zemine sahip. İsterseniz kullanın, ister yatırım amaçlı alın. Ama burası hiç kaçırılmayacak bir yer. Karşıdaki evleri görüyorsunuz. Evlerin orada da şey var, kanal var. Bakın evin hemen üstünde de görüyorsunuz elektrik trafosu var. Herhangi bir elektrik, yol, su problemi kesinlikle yok yerin. Yerimiz gerçekten muhteşem bir yer. Yatırım vaat eden bir yer. Ben yerimizi fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından ve sol üst köşeden telefon numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Bakın elektrik direkleri burada da var yine. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow.
I never listen to your cries of pain. You get your love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you took from me. But honey, if you ever leave me, I'll never make it okay. Oh no, oh no. Oh no. I never leave you anyway. I never ever let you go. Oh no, I never care about the rain. So forgive me if I can say, yeah, yeah. I never ever let you cry. I never ever let you cry. I never stop to let you try. I never stop to let you try. I never ever let you go. Oh no, I listen to the words you say.